Herkese merhabalar. Bu hafta Biga'dayız. İşletmemiz Tuna Dicle Hayvancılık'tayız. İşletme sahibi Mahir Sakarya Bey ile beraber şimdi fabrika yemi konusunda görüşeceğiz ve işletmesi hakkında detaylı bilgiler alacağız. Ben sözü uzatmadan kendisine vermek istiyorum. Mahir Bey buyurun.
Merhaba, ben Mahir Sakarya, Tuna Dicle Hayvancılık Süt İşletmesi'nde. Burası bir aile çiftliği. Ben eniştem ve kardeşimle beraber kurulmuş süt çiftliği burası. Bu çiftliğin inşaatı iki bin on dokuz yılında T K D K desteğiyle başladı. Burayı ilk başta yapmamızın sebebi tabii ileriye dönük büyüme amaçlı. İnşaatımız tamamlandıktan sonra gebe düve başladık bu işe. Bunların doğumlarını yaptırdık ve süt üretimine başladık. Bir büyüme planımız daha var. Tekrar T K D K'nın desteğini alarak üçüncü bir ahır projemiz var ve bir devamında da bir güneş enerjisi projemiz var. Kendi elektriğimizi üretip kendi elektriğimizi kendimiz kullanacağız. E bu da bir altı yedi aylık bir proje süresi. Bunu da tamamladığımız zaman işletmemiz kapasite olarak büyüyecek. Arilik için başvurumuz oldu ve testlerimiz gayet iyi çıktı. İkinci testimiz kaldı. Testlerin sonucunda arilik belgesi alınacak. Arilik belgesi aldığımız zaman da bir A B belgesi diye bir belgemiz var. Yurt dışına sütümüzü satmamız için gerekli bir belge. Kısmet olursa bu belgemizi de almak istiyoruz. Sütümüze, hayvanlarımıza güveniyoruz. Bu yolda ilerleyip ilerisi için kurumsal bir firmaya dönmek istiyoruz. Kullandığımız yem şu an fabrika yemi. Neden kullanıyoruz diye sorarsanız şöyle diyeyim ben size. Kendimiz de yapmak istiyoruz aslında yemi. Pek cesaret edemiyoruz. Çünkü fabrika yeminde bir laboratuvar ortamı var. Analiz ortamı bir fabrika yeminde var. E sonuçta dışarıdan destek alabiliyoruz. Rasyon desteği alabiliyoruz. Herhangi bir, bir e, sılajımızı analize gönderiyoruz. E, en ufak bir yoncamızı, samanımızı, şüphelendiğimiz yem bitkilerini analize gönderip sonuçlarını çok rahat bir şekilde alabiliyoruz. Arkadaşlarımızın bu desteği çok bizi memnun ediyor. O yüzden fabrika yemini tercih ediyoruz. Yani hazır yemi kullanmanın sebeplerinden birisi de karışımın homojenize olması. <clears throat> Gelen yemlerde kafamızda soru işareti kalmıyor şunlarda. Mesela küflenme, toksin, bu gibi sorunlarla karşılaşmıyoruz. Tüketeceğimiz kadar alıyoruz. Belli bir sayıda geliyor yemimiz. İstediğimiz kadar geliyor. İstediğimiz zaman geliyor. Bayilerle aramızdaki finansal olay da karşılıklı iyi. Karşımıza güzel seçeneklerle geliyorlar. Ödeme planları da bir işletme için gayet uygun, rahatlatıcı finansmanlarla geliyorlar. Yemimizi kendimiz değil de fabrika yemiyle ilerlemeyi düşünüyoruz. Şu ana kadar bir sıkıntımız yok. Proyem'e teşekkür ederiz. Tekrar bunu hep söylüyorum. Arkadaşlardan pazarlamacısı olsun, müdür arkadaşlar olsun, rasyoncusu, veteriner hekim arkadaşımız olsun. Bize desteklerini esirgemiyorlar. yirmi dört saat arayıp rahatlıkla bir arkadaş gibi bir derdimiz olduğu zaman konuşabiliyoruz, soru sorabiliyoruz. Onlar da anında bize çözüm üretebiliyorlar.
Teşekkür ederiz. Yani ben de kısaca özetleyeyim. Kendi yemini yapan işletmelere de ara sıra destek veriyorum. Destek verdiğimiz zamanlarda genel şikayetler oluyor. Karşıma gelen en büyük tablo gelen ham maddenin öncekisinden farklı olması ya da yabancı bir ürün barındırması, Hatta son dönemde artık çeşitli kimyasallarla muamele edip soya gibi, mısır gluteni gibi ürünlerin proteinlerini yükseltebiliyorlar ama bu hayvan sağlığını ciddi negatif etkiliyor. İşletmede işte süt yağı, süt kompozisyonu bozukluğu, ishaller, midelerde dönmeler, çekum dilatasyonları meydana gelebiliyor. Yani bu tür riske girmektense ben fabrika yemi kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü yaşadığınız her dalgalanma işletmenize ciddi maliyet getiriyor. Mahir Bey gibi hani yolunuzun bu olmasını tavsiye ederim. Küçük maliyetler büyük sorunlar doğurur. Diyelim ki ham madde eğer küflü geldi, fark etmediniz. yüz hayvanınızdan on tanesi yavru attı. Ben bunu yaşadım. on yavru attığında bütün yıl yemden ettiğiniz kar gider. Mahir abi gibi tercih etmeniz daha makbul, daha yararınıza, faydanıza olabilir. Ben Mahir abiye teşekkür ederim. Ee, sözümüzü burada kapayalım.
Teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere. İyi günler dileriz. Hoşçakalın.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.